Kıyamadım soymaya, saklayıp seni andım aman. Küsme yarim gel bana, kurban olurum sana. Ben senden ayrılalı, dünya zindan oldu bana. Küsme yarim gel bana, kurban olurum sana.
Ya patron ya. Ha. Ben bu gece biraz erken gitsem, evde misafirim var da kusura kalma.
Ben senden ayrılalı, dünya zindan oldu bana.
İyi tamam. Sağ olasın. İyi akşamlar.
Asuman Hanım masamıza buyur, bir rakımızı iç.
Sağ olasın, istemez.
Senin vazifen müşteriyi eğlendirmek değil mi? Gel diyorsam geleceksin.
Bana bak, konsomatris değilim ben. Haddini bil, yürü git.
Otur dedik, uzatma.
Bırak.
Kardeş, Allah sen uzatma bak. Hanımefendi olmaz dedi.
Kimsin lan sen?
Bu zıkkımı ağzınla içiyorsan iç. İçmiyorsan içme. Ben öyle yapıyorum. İçmiyorum.
Cemşir ağa.
Ha, bu kardeş biraz edepsizlik yapıyor da Ramazan.
Ben dükkanımda öyle şeyleri sevmiyorum. Hırgüre gerek yok. Ağzınızla için içiyorsanız, yoksa kapı orada. Hadi eyvallah.
Bunun sen misin lan?
Ulan ben seni! Tamam Cemşir ağa. Bırak ulan onu! Yap. Lan aç şunu. Tamam, tamam. Hadi. Tamam. Çık. Hadi, hadi gidiyorum. Hadi. Çık lan!
Bir daha geleceğim.
Lan konuşma, yürü gel. Bir daha geleceğim diyor ya. Çık!
Kardeşler, kusura kalmayın. Çevreye biraz rahatsızlık verdik. O da bizim cahilliğimizden.
Tamam ya, tamam ya, hadi ya. Kimse moralini bozmasın. Hadi bakalım, afiyet olsun. Hadi, hadi.
Sus kız sus. Sus. Yemin ediyorum. Seni çok özlemişim.
Git ya buradan git. Karın uyanacak şimdi, gitsene.
Var ya, deminden beri seni seyrediyorum Gülizar. İçimde böyle bir ateş yanıyor. Yemin ediyorum. Bundan sonra cehennem kopsa kimse seni benden ayıramaz.
Terledi mi? Git buradan, Hacer kalkacak şimdi. Ya sen azgın herifsin be.
Gel kız.
Gülizar. Kız Gülizar.
Efendim?
Bir ses duydum, ne oldu?
Ben geldim Hacer, ben geldim. He.
Hayırdır, erkencisin.
He. Erken bir vakitte geldim ki seni çok özledim.
Bağa bak, bu kadın yarın bu evden gidecek, oğa göre.
Ya yapma Hacer. Bu kadın nereye gider? Yazıktır yazık.
Yazık mazık değil. Hem dünya kadar altın bileziği var. Yarın da götürüp bozduracak zaten. Sen de ona bir yer ayarla, bir an evvel geçsin.
Öyle mi? Ha. Tamam ben yarın bir şey ayarlarım ona, tamam.
Beni mi bekliyorsun sen?
Yok, öyle değil. Vakit gecenin bu vakti olunca o sarhoşlar tekrar önüne çıkmasın diye kaldım.
Peki madem. Sağ ol.
Sen sağ ol.
İsmin ne senin?
Cemşir,
Merhaba Cemşir. Ne iş tutarsın?
ben elciydim eskiden. Elci Cemşir derlerdi bana. Tarlalara ırgat götürürdüm. Ama sonra makineler çıktı. Ne ırgat kaldı, ne elcilik.
E yani şimdi sen hiçbir iş yapmıyorsun öyle mi?
Ha. Yalnız Dinç Aslan çiftliğinin sahibi benim kızımdır. Yarın oraya gidiyorum. Çiftçi başı olarak.
E iyi işte. Kızın zengin demek.
He.
Seni ilk gördüğümde ne fark ettim biliyor musun?
Ne?
Gözlerin.
Gözleri?
Herkeslerden bir başka bakıyor gözlerin.
Nasıl bir başka?
Ne bileyim. Başka işte.
Ha.
Sanki çok büyük acılar yaşamışsın gibi.
He. Çok acılar gördüm. Bilmişsin.
E ben gideyim o zaman. Sağ ol. İyi geceler Elçi Cemşir.
İyi geceler Asuman Hanım.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.